ismi tarafından terk edilmiş bir şehir gibi yüreğim. Her ne kadar adını koymaya çalışsam da yokluğunun eş anlamlısı hiçbir imla kitabında geçmiyor. Sanki Türk Dil Kurumu yasaklamıştı yokluğun. Gittiğin günden bu yana bu şehir çok değişti. Hunharca katledilmiş hayallerim. Boyası dökülmüş umutlarım. Bir dünden kalma yarınlarla ayakta durmaya çalışıyorum Gitme diye bütün pabuçlarımı dama atmıştım halbuki Biliyorum Bir gün bu şehir getirecek seni bana Kim bilir Belki de bir doğmuşta Şuradan bir öğrenci uzatır mısınız? Diye vurduğum omuz seninki olacak Şimdi Hangi şehir alıp bağrına basar bizi? Hangi şehir hikayesine kahraman yapar? Hangi şehir büyütür çocuksu dişlerimizi? Sen gittin. Bu şehri ayaklar altına alıp kalbimi sokaklarına basa basa gittin. Ve ben pabucunu kaybetmiş bir çocuk edasıyla seni aradım bomboş sokaklarda. Kaldırım taşlarındaki ayak izlerini, İzvaya çekilmiş kuytu düşlerini Ve doğmayan çocuğumuzu parklarda aradım Yalnızlık bir ananın nasıl ilk göz ağrısıysa Yokluğunda benim ilk göz ağrım Hani küçükken kalbine ne koyarsan Seninle beraber o da büyürmüş ya Ben büyüttüm seni işte kalbimde Annen falan hikaye Şimdilerde adın adım adım sürükleniyor Kalbimin bomboş sokaklarında Hatırlar mısın? Bir ara sormuştum beni neden seviyorsun diye Ben de o an heyecanlanıp cevap verememiştim Hala geçerliyse o sorun Cevap vermek isterim Seni neden seviyorum biliyor musun? Gözünün üstünde kaşım vardı ondan Keşke gidiyorum dediğinde gelirken kenekli kalmayı unutma diyebilecek kadar hafife alabilseydim gidişini. Olmadı işte. Ben kahvaltını hazırlayıp senin gelmeni bekledim. Bir çocuğun babasının yolunu gözlediği gibi. Periler için bile çocukluk titik bir cennetten ibaretse ben ne yapabilirim ki? Sen en iyisi gitme Hem nereye gidiyorsun Bu şehri peşine takıp Yalancı bahara aldanıp Nereye gidiyorsun Şimdilerde azın kadar aklımdasın Atın benim için oku emri Hadi gel dolaştır beni kara saçlarında. Kılcal damarlarıma kalbime giden her kan pıhtısında Saçlarının kokusu olsun Yağmurlu havalarda bile kapatmıyorum pencerelerimi Sen geldiğinde belki duyamam diye İyiyim ben merak etme Oradan buradan birkaç tane sigara Birisinden kibret oklanıyoruz işte İyiyim ben Yaram da çok iyi Çok iyi bakıyorum ona Mesela her nefeste biraz daha büyüyor. Başkalarının ateşinde. Ya da siyahla maviyi mi sevmem seni bu kadar üzülendiriyor? Hani bana bazen her aklına geldiğinde seni seviyorum diyordun ya. Ağır kendime olan öfkem kızıl bir duman gibi yayılıyordu içime. Sonra yavaşça soğuyarak küçülüyor, küçülüyor ve yerini yine hasrete bırakıyordu. Şimdilerde o iki kelime kulağıma küpeden ibaret. Gidiyorum dediğin günden bu yana yoksun bu şehirde. Kuru bir gitme sözcüğü dökülmüş doğa dudaklarımda Göz yaşlarıyla karışık Öyle kuru, öyle ıslak, öyle uzak Sahi bu kadar kolay mıydı her şey senin için? Bu kadar yakın mıydık ayrılığa? Her neyse Özledim ve atam, özledim Saçlarındaki ben kırıklarını özledim Gözlerinde boğulmayı özledim Dudaklarında haramı özledim Ellerinde sevabı özledim. Sorma bana beni özledin mi diye. Özledim ulan özledim. Ama her şeye rağmen başardığımız şeyler vardı. Mesela sevdik, çok sevdik. Ya da öyle sanıyorduk. Amacım yıldızları göstermekti binlerce yıldızlar rağmen ayın güzelliğini göstermek. Bitti değişin öylesine değil, öylesine Şakacıktan ve kıyametler koptu. Sadece sen öldün. Sakın ayrılık diye verdiğin sözleri unutma sevdiğim. Sıkı giyin, ilaçlarını aksatma. Geceleri üzerine ört. Sevgilinle iyi geçin kendine iyi bak. Ve sendeki bana iyi bak. Sendeki bana çok iyi bak.